Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Deli Osman abimizin damındayız.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Osman abi. Arkadaşlar Osman abimiz şöyle gösterelim. Gökhan'la beraber yanına ziyarete geldik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Eyvallah, Allah razı olsun. Manzaranın en iyi olduğu yerden şöyle manzarayı gösterelim sizlere. Sağlam manzara var. Yani ortada durduğunuz zaman her tarafı görebiliyorsunuz çünkü dağdayız. <laughs> Arkadaşlar kuşlara geçmeden önce Osman abimizi biraz tanıyalım. Osman abi kaç seneden beri bu işi yapıyorsun? Kuş besliyorsun.
Babadan oğula diyelim.
Babadan oğula. Kaç yaşındasın abi?
49 yaşındayım.
Allah Allah uzun ömür versin abi. Arkadaşlar sizlere daha iyi içerik çıkartabilmek için gördüğünüz gibi yeni yeni damlara gidiyoruz. Osman abi bizim aile dostumuz. Uzun zamandan beri yanına geliyoruz, gidiyoruz ama video çekmiyoruz. Şimdi fırsatımız oldu. Fırsatımız varken bir video çekelim dedik. Kendisi de aynı bizim ayarda, memleketin ayarında kuş besliyor. Gördüğünüz gibi kuşun içinde elvan da var, postası da var, askeri kuşu da var. Bizimki yeter ki kuş beslemek olsun. Her türlü kuşumuz mevcut. Biz uzun zamandan beri buradayız ama hava kararmasını bekledik. Yani kuşlar biliyorsunuz şu dönemde fekteler. Fekte oldukları için de fazla uçuramıyoruz. Bu saatler uçum için en uygun saat. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir tane çütlü kümesi var. Burada da büyük bir kümesi var. Burada da kuş isteme benden var. Evet, burada kuş isteme benden yazıyor. Burada kahvelerimiz var. Burada da kuş isteme benden yazıyor. Böyle de şato gibi bir kümesi var. Yani buraya bir çekyat atın, insan yaşar. 10 numara kümes. Burayı zaten herhalde iki tane. Buranın tek sıkıntısı arkadaşlar kuşların çalınma ihtimali yüksek çünkü yoldan geçiyor.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar kuşun içinde, evet Osman abinin kuşu kalktı. Cavladı.
Bu zamanda alışır. Ne zaman alışır? Göster göster. Hey! Tamam yeter. O sarı yeni, bu yeni, o yeni.
Karışsınlar şöyle üstümüzden mi geçsin?
Tamam tamam bak çek.
İşte gece kararması başladı.
Evet, gece <laughs> karışması, mahalle karışması arkadaşlar. Şu an uçum zamanı değil. Uçum zamanı olduğu için de gece karışması diye bir şey yok. Mahallede öyle karıştırıyorlar. Kuşları sağlamlaştırıyorlar. Şu an mesela Osman abinin kuşun içinde bayağı yeni var.
Orada yatacağım o.
Yatarsa o çocuk gider alır.
O zaman çıkamaz. Bizim kırmızı gümüşleri kayboldu. Nereye geldin oğlum lan?
Gel oğlum. Yabancı indi. Ah. Şansı yok bize arkadaşlar. Şöyle bir yabancı inse bir şebeke alsa. Baba baba parçaya bak. Kim bu parça?
Şey işte garibi. Takıntı yapar buradan abi. Bak bir şey yapar. Yani garibi oldu.
Kim ıslık çalıyor böyle?
Geldi mi?
Nereye gitmiş? Arkadaşlar kuş düşmüş. Onun derdine düştük.
İşte bir hediye bak.
Evet arkadaşlar, kuşların içerisinde gördüğünüz gibi kırmızı alaca kefezi var. Gök eşpir sağmalar var. Göğ bango var.
Geç gelmiyor.
Kırmızı keşpir var. Kırmızı macar var. Kırmızı safur. Şurada gördüğünüz gibi bir kırmızı gümüş kuyruk var. Bir kara alaca var kuşun içerisinde. İspir var. Kırmızı keşpir var. Şurada bir kırmızı keşpir daha var. Şurada bir gök keşpir var. Arkadaşlar hani bu mahalle için bu kuşlar çok iyi. Çünkü biliyorsunuz kuşlar pahalı.
Emin eline geçiyor.
Pahalı kuşu koyduğunuz zaman, kaybolduğu zaman
Vallahi ben
zorunuza gidiyor.
sana geldim.
Çünkü o hani sizin bir günlük yömyenizdir, çalıştığınız paradır.
Ben olan numarası aradım.
Onu o kuşa koyuyorsunuz ve kayboluyor.
Hareket
Yani bu mahalle için bu kuşlar çok iyi, fazla bile. Bakın yerde Macar kuyruk var, sarı alaca var.
Yani böyle oldu. Biraz önce aradı, sinirlendirdi beni. Niye geç gönderdiniz? Ya ne gönderelim diyorum abi. Ne yapalım?
Gökhan Bey, bu konu hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani
Hangi konular için?
Kuşlar hakkında. Diyoruz ya yani mahalle bu kuşu kaldırıyor.
Allah kardeşim, mahalle bunlara şey yapıyor.
yalnız kargo gönderdi.
Yani bu mahalleye bu kuş bile fazla. <laughs>
Fazla. Mahallenin hakkı siyah gör.
Nöbet tuttuğu yer yok orada, eğitimci yok yani.
Tabii. Şimdi arkadaşlar sürekli bunu diyoruz.
Daha sonra olur ya.
Tuttuğunuz kuş geçen videoda gösterdik. Siyah bir tane kırmızı yakalamıştık.
Öğren.
Kırmızıyı zaten Gökhan yakalamış bugün.
Aynen.
Bir sarı alaca yakalamıştık.
Almak vermek yok.
Efendim?
Almak vermek yok kardeş.
Teşekkür ederim.
Ama kırmızını gel al.
<laughs> Bir sarı alaca yakalamıştık. Bir tane de kırmızı yakalamıştık. Ya kaçırdığımız kuşlara bakın, tuttuğumuz kuşlara. Aha, aha indi ora. Osman abi.
Tamam.
Osman abi Süleyman'a indi.
Ne?
İnşallah şebeke şeye çıkmıştır videoya.
Tamam görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben arayayım onu bir gene öğreneyim.
Senin cevap.
Ha, siz arayın, siz arayın.
Evet abi kuşunu yakaladılar. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Tamam ben arayayım. Arayayım siz değil mi? Tamam hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Yakaladılar abi kuşunu.
Tamam ya.
Evet şebeke attı abi. İnşallah videoya çıkmıştır.
Gördün mü?
Vallahi abi büyük bir ihtimal görmüş olması lazım. Ben çünkü şöyle çekiyordum. Muhtemelen görmüştür.
Baba bir haber çocuk bak bak çocuk. Bunun çocukları ha. Benzer bak.
Böyle seninse senin ne yapacaksın gene kuşun geliyor. Güzel kuşun. Bak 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 alttan.
Bak hele saniye kaldır da düşerse geri gelmez o ha.
Ne gelmiyor ya akşam akşam.
Sarı alacak bura.
İşte böyle abi. Bizim gözümüz kör mü ya da dünkü kuşu mu yok biz?
Yarınki kuşu.
Evet Osman abinin çakmaklı alacası aşağı. Yok ha atma.
Ha!
<laughs>
Dur lan sikerim orada. Bir gün 5 tane kuş.
Bu ne böyle? Keşbir. Evet abi.
5 tane kuş tutup tamam mı?
Tamam.
5'i de gelin.
Süleyman abinin mi?
<laughs> Hem gündüz.
Kuş elinde kuşu atayım mı diye şey yapıyor. Kuş da tahta kanadı arkadaşlar.
Etrafı çek, dağları çek.
Dağlar taşlar. Arkadaşlar şu an videolar pek zevkli olmuyor. Çünkü kuşlar uçum zamanında değil. Mesela bakın şurada Süleyman abi var. Aşağıdan gözüküyor en üstü olarak. Bunlar gece karışmasına bırakıyorlar. Biz bırakmıyoruz. Ve daha zevkli oluyor. Eminim bir bu kadar daha kümeste kuşu vardır. Alttan farklı, üstten çok farklı gözüküyor. Şöyle manzaraya bakar mısınız ya? Ama uçum zamanında daha güzel, daha kaliteli videolar gelecek. Bakın şu gök kuyruk bari çok iyi. Kırmızı gümüş kuyruk. Şurada bir adet ispir var. Son bir kez uçuralım arkadaşlar. Belki kuş yakalarız. Allah'ıma kırmızı gümüş kuyruk gelim. Gel gitme. Oraya git. <laughs> Gel oğlum. Arkadaşlar görüyorsunuz kuş beyinli diyenlere inat. Kuşlar o kadar karışmasına rağmen ne oranın kuşu oraya gidiyor. Pardon, ne oranın kuşu buraya geliyor ne buranın kuşu oraya gidiyor. Evet. Kümesimizi açalım girsin kuşlar, bir de kümeste gösterelim. Ondan sonra da kaydımızı bitiririz zaten. Evet.
Bir alana bir bedava.
Adam. Bana mı getirdin abi onu?
Hüseyin'in bu.
Hangi Hüseyin?
Ha buraya mı geldi?
İlgilenmiyoruz. Evet, kaçan kuş buydu arkadaşlar. Diğeri de kara şakşırlı. Osman abi, Deli Osman abiyi şebekeye <laughs> geçirmişler. Şöyle ikisini bir tut abi, bunun kapak fotoğrafı yapalım. Maşallah maşallah, güzel bir kara şakşırlı.
Güzel ya. Oğlum ben sabahtan şey çıktığında yoruldum.
Evet Osman abi, bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz. Takipçilerimize bir şey söylemek ister misiniz?
Bizi takip edin.
Teşekkür ederiz.
Beğenmeye devam edin.
Gökhan Bey,
Evet arkadaşlar.
bu tarz videoların devamı gelecek mi beraber?
Devam her zaman gelecek. Lütfen beğenmeyi unutmayalım.
Arkadaşlar ben Gökhan'a söylüyorum. Takipçilerim sürekli seninle beraber video istiyorlar. Gökhan inanmıyor. Lütfen yorumlara Gökhan'la birlikte video istediğimizi ve Gökhan'ın namında video istediğimizi yazın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.